Tamam, başlattım.
Öncelikle siz Malabadi'ye hoş geldiniz. Başım gözüm üzerine geldiniz. Malabadi dediğimiz sular duruluyor. Fatma ile Badi birbirine aşık oluyor. Fatma'nın ayakkabısı gömülür boluyor. Badi padişah diyor ki kalkalım burada bir köprü yapalım. Artık insanlar ölmesinler. Buradan gelen giden sevdiklerine kavuşsunlar. Malabadi dediğim 39 metre yüksekliği var. 1,5 metre kemeri var. 150 metre uzunluğu var. 7 metre 5 santim genişliği var. Ve aynı zamanda iki tane oda var. Bu odalarda 40 kişi sığabilir. Eskiden kervanlar gelip konaklıyordu. 1147 yılından yapılmış 865 yıllık bir köprü. Dünyanın en büyük taşlı kemer ve aynı zamanda uluslararası İpek yoludur. Artuklar yapmış Mervanlı tarafından. Şimdi bakmayın, Batman Barajı olduğu için suyun kapasitesi neyse ona göre su geliyor. <clears throat> Eskiden buralar sel alıp götürüyordu. Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü. Orada başladı bitti şu garibin öyküsü. Aşk uğruna her gün o köprüye giderdi. Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü. Karanlıktı şeydeydi Fatma'nın babasından. Bir sahar vaktinden bozuk kurdu köprüye. Tabancalar patladı, sevgililer susmuştur. Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü. Orada başladı bitti şu garibin öyküsü. Karanlıktı şeydeydi Fatma'nın babasından. Bir sahar vaktinden bozuk kurdu köprüye. Tabancalar patladı, sevgililer susmuştur. Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü. Diyarbakır güzel bağlar. Hanım ey lorken, Diyarbakır güzel bağlar. Delali lorken, suları buz gibi çağlar. Hanım ey lorken, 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 lorken. Çavreşi lorken, keribine penir urken. Delali lorken, min kurbana gülî sorken. Hanım ey lorken.
Yukarıda yapalım mı yukarıda? Yukarıda yapalım mı?